Turizm sektöründe konkordato ilan eden otellerin sayısı oldukça fazlalaştı. Türkiye Cumhuriyeti yasalarının ödeme sıkıntısı içine giren işletmelere geçici bir süre can simidi olmayı amaçlayan konkordato sistemi maalesef kötü niyetli firma sahipleri tarafından kötüye kullanılmaya başladığı görülmektedir. Sırf alacaklısını zor duruma sokmak ve batmasını sağlamak, şirketin içini boşaltmak gibi birçok kötü niyetli sebeplerle konkordato ilan edildiğini artık günümüzde bilmeyen yoktur. Antalya'da Eylül ayında konkordato ilan eden otellerin listesini sizler için yayınlıyoruz. Bu otellerden ilki laren Family Hotel ve Spa. Tesis Antalya, Lara'da bulunuyor ve Ticaret Gazetesi ilanlarına göre şirketin sahipleri İran asıllı ve şirketin en büyük pay sahibi ve yetkilisi Erfan Sajadechi olduğu görülmektedir. Antalya 3. Asliye Ticaret Mahkemesi'ndeki davada laren Family Hotel and Spa'nın sahibi olan Ren Yapay Taş İnşaat Otomotiv Sanayi İthalat İhracat Limited şirketinin Ziraat Bankası, İş Bankası, Vakıfbank gibi bankalarında olduğu 30'a yakın firmaya ve şahısa borçlu olduğu görülmektedir. Daha fazla firmaların ve şahısların mağdur olmaması için İran asıllı Erfan Sajadeci'nin sahibi olduğu Ren Yapay Taş İnşaat Otomotiv Sanayi İthalat İhracat Limited şirketi, laren Family Hotel and Spa, Club Arona Oteli, Nun Hotel by Laren, Laren Sea Sayda, Hotel ve diğerleriyle iş yaparken bu durumu bilmeleri ve göz önünde bulundurmaları hayati öneme sahiptir. Halkımıza saygıyla duyurulur.